Arkadaşlar herkese merhabalar. Mototaş YouTube kanalındayız. Ben Mustafa Özer. Bugün yanımda Hakan var. Bugün yeni gelen bir kaskı anlatacak. Arai bildiğiniz üzere çok güzel kask tasarımları, güvenlik anlamında, konfor anlamında çok güzel işler yapıyor. Bugün yeni bir kaskı sizlere tanıtmak isteyeceğiz Hakan'la birlikte. Tabii konunun uzmanı o anlatacak sizlere.
Evet.
Arai Quantic yeni geldi. Eylül ayındayız. Eylül başında mağazalarımızda, showroomlarımızda satışa sunulmaya başladı. Neler var, neler yok, bizleri neler bekliyor? Heyecanlıyız. Buyur hocam.
Şimdi şöyle, Quantic modeli e, en son çıkan ürünü şu anda zaten Arai'nin.
Hı hı.
Tasarımı komple değiştirdiler. Yeni bir tasarıma geçtiler. E, Q V Pro üretimi sanırım bu aydan itibaren durdurulacaktı.
Hı hı.
Quantic modeli birçok alanda kullanılabiliyor aslında. Hem spor motorlarda hem daha dik oturuşlarda da kullanım için tasarlanmıştır.
Hı.
Birkaç özelliğinden de bahsedeyim. Yeni eklentiler de var üzerinde çünkü. Şimdi ağız havalandırmasının yönünü değiştirdiler. Daha öncesinde ileri doğru açılırken şu an direkt aşağı çektiğimizde açılacak tarzda yapıldı.
Aşağı doğru çekebiliyorsun. Gayet güzel.
Tepe havalandırmalarında da aynı şekilde bu ön tarafta kullanılmazdı. Buradan şurayı yukarı çektiğimiz an üç kanallı hava alabiliyor.
Bir hava girişi oluyor.
Hava alışı yapacaktır.
En çok dikkatimi çeken de arka tarafta spoiler oluyor olması ve önde de Arai'nin logosunun yazıyor olması.
Hı hı. Onu da
Şimdi arkamızda burası Arai standı. Hepsinde sticker şeklinde ya da içeri boyama şeklinde var ama burada havalandırma kanalının üzerine konumlandırmış durumda Quantic modelinde.
evet.
Ve gerçekten çok şık, çok estetik ve tabii ki kalite ve güvenliğinden zafiyet vermeyecek bir motosiklet kask üreticisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Her videoda da anlatıyoruz.
Evet, şimdi Arai zaten bunu üretirken yeni bir sertifikayla üretiyor.
Hı hı.
O da bahsettiğimiz şudur. E C E dediğimiz bir sertifikaları var.
Hı hı.
E, R yirmi iki sıfır beştir. Genel kasklarda bu sıfır altı olarak üretiliyor.
Hı hı.
Yani en yeni aslında üst, üst modelden ziyade şöyle, yanlış hatırlamıyorsam hani yanıltmayayım izleyenleri de, iki bin yirmi dörtten itibaren bütün kasklara bunu zorunlu kılabileceklerini duymuştum ben.
Bir üst modelim hocam. En yeni versiyon. Hı hı. Hı hı.
E, şu an sıfır beşlerde.
Arai Quantic'le girerken de zaten sıfır altı ile girmiş oldu ülkeye.
Tabii tabii zaten sıfır altı ile üretilen ilk kasktır bu sertifika olarak.
Süper.
Yaklaşık elli ülkede şu anda bu kasklardan bu sertifikayla yararlanılabiliyor.
Ben mesela geçen yıl anlatırken e, E C sertifikası yaklaşık kırk dokuz ülkede kabul görmüştü. Şu an dediğin gibi elli ülkede ve E C sıfır altı koduyla birlikte güvenlik sertifikalarını da elinde bulunduruyor.
Aynen, şu an elli. Hı. Evet.
Tek parça bir kabuk olarak zaten üretiliyor Arai bütün kasklarını.
Aynen öyle.
El işçiliğiyle bir kaska tamı tamına on sekiz on dokuz saat aralığında uğraştıklarını biliyorum. Hani bir saatte çay kahve molasıdır yani. <laughs> O kadar gerçekten <laughs> Japonlar değil mi?
Yani onu çok yapmaz Japonlar ama.
Bu konuda gerçekten müthiş derecede çalışıyorlar.
<laughs>
El işçiliğinin oluyor olması, kendisini ispatlamış, kanıtlamış bir e, kask markası oluyor olması zaten bize bütün güvenleri, güveni e, sağlıyor. Bundan yana hemfikiriz. E, bir de yeni bir modelle geliyor olması ve birçok modelimiz var. İşte burada nedir? Konsept kaskını görüyoruz. Arai R X yedi V var, Q V Pro var. Peki Hakan, Quantic hangisinin yerine, yani yeni bir sekme mi açıldı yoksa şu kaskın yerine mi üretiliyor?
Yani şu şekilde anlatabilirim onu aslında. Q V'nin devamı olarak nasıl Access serisinde Profile geldi, işte Rebel'den Renegade'e geçildi.
Hı hı. Profil V'ye geçildi. Hı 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 hı.
O tarz modellerde İşte yeni gelen iki ürün olarak da bunları çıkartmış oldu.
Hı hı.
Hani konseptle e, Quantic'i. Şimdi Quantic'te ama şöyle bir ağırlık var. İsterseniz spor motorda da kullanılabiliyor.
Hı hı.
Yani onun açısı da şöyle, R X yedi tasarımına uygun.
Hı hı.
Tabii ki R X yedi çok farklıdır. R X yedi ile Profile V arasındaki modellerin en üstüdür bu.
Hı hı. Hı.
Yani R X yediden sonra gelecek olan model Quantic'tir. Artı sporda kullanılması için özellikle arkaya spoiler eklenmiş. Yani bu aerodinamiği sağlaması açısından. İsterseniz iç pedlerinin rahatlığı da bu arada hani onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Bunlar da yeni pedler bu arada. Diğer profilden, profilden biraz daha yumuşak.
Profil V'dekine benziyor aslında birazcık.
Yani deneyen fark ediyor tabii.
Hmm, daha da yumuşak hatta. Şimdi Profil V kullandım ben. Taktığım zaman gerçekten böyle yumuşacık, visko bir yastık gibi. Ondan daha yumuşak ve daha iyi olduğunu söyledi Hakan. O zaman müthiş bir iç pedi var diyebilirim abi, öyle söyleyeyim.
Şöyle yani e, yumuşaklıktan ziyade bir de şimdi spor kaskların genelde iç yapıları biraz daha farklı olur.
Hı hı. Hı hı.
Daha sıkı tutar ama biraz rahatsız edebiliyordu daha önceden insanları.
Hı hı.
Şimdi bu pedlerin kendimiz de denediğimiz için diyorum aslında.
Hı hı.
Şimdi giyince bir sıkı hissettiriyor. Yaklaşık bir on saniye içinde ama o sıkılığı kaybedip yumuşaklığa geçiyor.
Konfora geçiyor. Konfor alanı oluşturuyor sana.
Değişik bir his oluşturuyor şeyde. Ama yüzdeki sıkılığı hani rahatsız etmeyecek derecede güzel.
Peki e, şunu söyleyeceğim. E, böyle agresif görüntüde güzel şık kasklar üretmiş Arai.
Hı hı. Evet.
Kendisine yakıştığı gibi. E, en son teknolojiyle, en son sertifikayla bunu motosiklet kullanıcılarına sunuyor. Hı hı. İşte görsel olarak birazcık daha R X yedi V'ye benzediği için hani racing e, kullanıcısı arkadaşlar tercih edebilir. Ancak o dediğin e, rahatlık konusu, işte içinin petlerin yumuşak oluyor olması, görsel de birazcık daha günlük hayatta kullanabilecek motosikletçiler de tercih edebilir.
Edebilirler. Edebiliyorlar tabii.
Peki sen şimdi uzun yıllardır buradasın. Birçok müşteri profiliyle karşılaşıyorsun.
Hı hı.
Kimler neleri tercih eder çok çok iyi analiz edebiliyorsun.
Evet.
E, kimler tercih edecek? Yani hangi motosiklet grubu kullanıcıları bu kaskı tercih edecek sence?
Aslında şu an hani onu ayırt etmesi en zor kasklardan biri.
Hı hı. Çünkü arada mı kalıyor nedir?
Yani hemen hemen bütün modellerde kullanılabilir. Ya ben scooter'da da kullanabilirler.
Herkese hitap ediyor diyorsun. Hı hı.
Hani sonuç olarak artık baktığımızda tarz olarak hani şu kaskı şunda kullanırım deme oranı düştü.
Hı hı.
Ha, nasıl ayırt ederiz? Araylarda tabii onların belli konseptleri vardır ama e, Quantic bütün hepsi için uyumlu olacak. En çok tercih edecek iki grup var aslında. Birisi spor, yani o süper sport dediğimiz tarz.
Hı hı. Hı hı.
Bir de spor touring yapan ya da yola kullanan arkadaşlarımız biraz daha fazla tercih edecek gibi geliyor bana.
Hı hı. Şöyle bir şey var. R X yedi V kullanıcıları birazcık daha önyargılı olabilirler. Çünkü onlar büyük tutkuda.
Evet.
R X yedi bu işin babası deyip böyle onu kullanıyorlar.
Zaten şu an R X yedide şöyle bir özellik daha var. Aslında o da bu sene.
Hı hı.
Daha önceleri de vardı tabii ki ama bu sene biraz daha e, artı olarak geldi.
Spoiler geldi. Onu da bir sonraki videoda anlatacağız.
Spoiler geldi.
Arkadaşlar onu bir dahaki hafta videomuzda izleyebilecekler Hakan'cığım.
<laughs> Tamam o zaman.
Tiyoyu verdin. E, iyi oldu en azından bu videoyu izleyenler oradan gelsin.
Spoiler verdik işte.
Link bırakıyor oluruz yukarıya bir yerde. Spoiler verdin, güzel şakaydı. Spoiler spoiler verdin. Güzel.
<laughs> Yok, güzel.
Buraya bir alkış efekti.
Şimdi Hakan, ön tarafta e, rüzgar girişleri var.
Evet.
Aerodinami gerçekten güzel. Kabuk yapısı zaten Arai ürettiği kasklarda insan kafa yapısına en yakın kaskı tasarlamaya çalışıyor.
Aynen öyle.
Yani köşeli şekil şukul değil de birazcık daha güzel ama güvenlik en üst seviyede olduğu için güvenli bir kask tasarlamaya çalışıyor. Ve insan kafa tipine en yakın boyutta, en yakın konumda, yuvarlaklığı olsun, o hatları olsun.
Evet.
Ee, peki spoiler'da arkada hava çıkış kanalları da mevcut mu? İçeride dönen bir hava rahat bir şekilde sirküle edip atabiliyor mu?
Tabii ki. Tabii ki onu da göstereyim. Gerçi görünür mü bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi burada zaten kademelidir onlar da. Yine aynı şekilde diğer kasklarda da var aslında ama şimdi bu spoiler'ın altında kaldığından dolayı çok görünmüyor şeylerde.
Hı hı. Hı hı.
Burası üç kademelidir. Zaten tam kapalı olduğu alan. Ortaya aldığımız zaman bunu arası yarımdır. Yani yarım çıkış sağlar. Tam açtığımızda da genelde yazın tercih ederler. Daha fazla hava geçişi olsun diye onu da kullanabilirler.
Rüzgar alışverişi olsun diye.
Artı e, iki tane de ekstra yine çıkış kanallarımız mevcut.
Türbülans var burada da, yanlarda da çok güzel.
Bunlar da yeni.
Hatta boyunda da şurada da değil mi? Pedin içinde de.
Evet evet.
Yani bunu hep söylüyorum. Arai gerçekten bu işi iyi biliyor. Yani çünkü yazın motosiklet kullanırken terleyebiliyoruz. Petler yüzümüze sıkıyor. Hava gerçekten çok sıcaklara e, olabiliyor.
Evet.
İşte o terlemenin önüne geçecek, bize daha rahat nefes alışverişi yapmamızı ve güvenli bir motosiklet sürüşü yapması için güzel detayları yine bu kaskta da devam ettirmiş. Hatta daha en yeni teknolojisiyle birlikte.
Evet zaten
Şu detayları vereceğim. Mesela Arai'nin e, kaskında şu vardı abi. Herkes şey diyor, bunu eleştiri olarak da yapıyorlar. Arai diyor ki ben üretmiş olduğum kaskın eğer bir kaza anında sürüklenmede hiçbir şekilde bir yere zarar vermesin, boynun kırılmasın ya da bir yere takılma diye şu küçük parçalar diyor ki düştüğün anda bunlar çıkar, ayrılır.
aynen öyle.
Ki rahat bir şekilde kaysın, bir yere takılma, sana daha fazla zarar vermesin diye.
Hı hı.
E, bunlar hakkında söylemek istediğim bir şey var mı? Yani diğer kask...
Aslında onlar hakkında şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bunların aslında diğerlerinden daha hızlı çıkmasının nedeni biraz daha yüksek yapmış olmaları şu anda ve bunu hani e, daha ufak yapıyorlar aslında.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Şimdi eski olanlarında daha büyüktü, biraz daha geniş duruyordu.
Hı hı.
Ama bu hem yapı olarak da daha uygun oldu. Kaskın ovalliğini bozmuyor aslında, daha küçük.
Daha minimal, daha tatlı. Hı hı.
E, şu parçanın zaten çok fazla hareket etmemesi daha güzel bir şey.
Hı hı.
Artı şöyle, şimdi genelde bazı müşteriler kaskın bu parçası düştüğünde buluyor. Kendisi yapıştırmaya çalışıyor. Onu yapmasınlar mümkünse.
Tamam.
Çünkü kullanılan yapıştırıcısı ve kendine özel yapıştırıcısı var. Alt kısımlarında boşluk bırakıyorlar genelde. O yüzden de rahatsız oluyorlar.
Hı hı. Hı.
Bu aslında garanti kapsam dışı bir duruma girebiliyor.
Güzel bir detay. O zaman şöyle bir şey var. Yani Arai'den kask aldığınız zaman gelip herhangi bir problemde mototaş mağazalarında ya da herhangi bir bayide gidip değiştirebilirsiniz.
Tabii ki.
Yine e, vizörün üstünde kaş havalandırmaları var. Gerçekten güzel bir detaydır bu önlemesi için. Gerçekten yazın ve kışın kullanabilecek harika bir kask modeli olduğunu söyleyebilirim. Ben böyle birazcık daha neoncuyum. Bu renkleri olmasını tercih ederim. Peki önünde bir renkli cam vizör görüyoruz.
Hı hı.
Bütün kask modellerine uygulayabiliyor mu? Hangi renkler var? Neleri tercih edebilecek arkadaşlar?
Ee, şu şekilde zaten daha önceki kasklardan kullanılan V A S sistemini kullanıyor yine aynı şekilde.
Hı hı. Vazvision, evet.
Artık sayı dediğimiz sistem kalktı.
Hı hı.
Yani en son Rebel ve Access'te kalmıştı.
Hı hı.
Onlardan sonrakiler hepsi V A S sistemine geçince artık yeni Sistemli camla geliyor zaten bu.
Kaç çeşit re- rengimiz var?
Şimdi bunlarda yaklaşık dört ortalama iridium var.
Fümeler vardır. İridyumlar var mı? İridyum. Tamam.
Iridium'da da gold rengi var.
Hı hı, süper.
E, mavi. E, gold rengi pardon gold rengi dediğim bu arada kırmızıdır aslında.
Hı hı.
Yani orta kırmızı yana doğru sarıya geçer.
Tamam.
Ortası yeşil olup yana maviye geçenler, artı bir de mavi olan rengi var.
Hı hı. Şu mudur hocam?
Ee, onun dışında da şöyle zaten konsept olduğu gibi
<laughs> Konsept olduğu gibi. Çok güzel tatlı bir renk. Yani ben kas, benim kaskımda da var gerçekten.
yani iridiumu tabii şöyle anlatayım aslında, onu daha öncelerden de bahsetmişizdir.
Hı hı.
Sadece gündüz kullanıp daha <laughs> yani gündüz kullanımında tercih etsinler, gece çok fazla o şekilde sürüş yapmasınlar.
Link koyabiliriz. Hakan'la anlatmıştık. <laughs> Yukarı bırakıyoruz. E tabii ki zaten onu anlatmıştık. Hani neden tercih etmeliyiz, nasıl kullanmalıyız diye ama çok böyle güneşin dik açıdan geldiği zamanlarda gerçekten inanılmaz derecede bize fark ettiriyor.
Ee, tabii. Tabii.
Faydası çok çok fazla. O yüzden tercih edebilir. E bazen böyle yani motosiklet kullanıyoruz. Böyle şık görünmeyi, güzel görünmeyi de istiyoruz. O yüzden arkadaşlar, e, kullanıcı arkadaşlar bunları tercih edebiliyorlar. Yani farklı olsun, güzel dursun, uyum sağlasın diye.
Yani renklerine göre, tabii renklerine göre ben onlara daha uygun tabii modeller.
Şu anda kaç farklı rengimiz var? Nardo gri görüyorum.
Ee,
Farklı desenli renklerini görüyorum. İşte sarımız var, beyazımız var, mat siyah var, parlak simli siyahımız var.
hı hı.
Değil mi? Bu seri böyle.
Yani düz renklerde zaten dört rengimiz mevcut.
Hı hı.
Parlaklarda iki farklı e, isimle geldi. Henüz daha tamamı bize tabii ulaşmadı.
Hı hı. Peki şimdi kışta geliyor ya, havalar böyle değişmeye başladı. Pinlock çıkıyor mu kutu içeriğinde?
Pinlock var. İçinde yani bu önleyicisi de var.
Süper. Bak bu güzel bir detay mesela. Bu önleyici camın pinlock'un içerisinde olması, kutu içerisinde olması gerçekten güzel. Hani şunu diyebiliyoruz. Ya pahalı kasklar falan. Ya pahalı ama bu işin ederi, bu işçiliğin karşılığı budur. Ve içerisinde sen harici olarak ekstra bir para harcamamanın adına içerisinde pinlock var. Bugün dışarıdan pinlock almaya kalksan, yani bu önleyici cam, gerçekten onlara da iyi bedeller ödüyorsun. Ama Arai ürettiği bütün kaskların içerisinde bunu da e, yanında beraberinde sizlere sunuyor. Bence gerçekten güzel bir detay. Hakan, heyecanlıyım ben biraz yeni e, kaskla buluştuğumuz için. Var mı peki yeni böyle anlatabileceğimize, bak şu da var, şu da var dediğin, ekstra eklemek istediğin bir şey?
Yani ekstrası aslında kask tamamen yeni.
Hı hı. Yeni canım, onu okeyiz yani iki bin yirminin en son çıkan kaskı.
Hani iç pedleri, kabuğunun tarzı, işte havalandırmaları, spoiler başlı başına bir farklı bir versiyon oldu zaten ki biz Quantic'in ilk geleceğini duyduğumuz zaman hani R X yedi mi, Quantic mi acaba diye aralarında çok böyle gidip geldiğimizde tabii hani R X yedinin yine kendine özel bir alanı vardır ama daha sonrasında tercih edilebilecek en iyi kasklardan biri bu olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Evet abi, çok tatlı durmuş. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten Q V'nin de ismini biliyoruz az çok.
Peki e, beğendin mi sen kaskı? Normal motosiklet kullanıcısı olarak soruyorum sana.
Ben beğendim. Ya şöyle beğendim, nasıl beğendim denedikten sonra fark ediyorsunuz.
Süper. Peki hı hı.
Yani şimdi dışarıdan farklı, herkes farklı görebilir ama onu bir denesinler, denedikleri zaman ne demek istediğimi anlayacaklar.
Hı hı. Peki denemiş, kullanmış birisi olarak en çok hangi özelliğini beğendin?
Hı hı.
Ne senin hoşuna gitti? Birçok kaskı kullandım burada.
Ya aslında hava alması, görüntü olarak çok takılmam ben çünkü işin içinde yani olduğum için.
Hı hı. Hı hı.
Hava almasıyla içinin rahatlığı beni çok fark, hani farklı bir hisse sokuyor insanı kullanırken özellikle.
Hı hı. O zaman şunu deriz abi. Arayla güvenlik var. Konfor da var. Zaten vardı. Arttırılmış seviyede.
Güvenlikten bahsetmiyorum artık. Tabii onu <laughs> Arai'den dolayı şey yapamıyorum yani.
Güvenlikten evet biz de bahsetmiyoruz artık. Kendisini kanıtlamış, ispatlamış bir kask. Bütün izleyicilerimiz de bunu biliyorlar zaten.
Aynen.
Artık kapatacağım. Son söylemek istediğim bir şeyler varsa arkadaşlar alalım.
Tabii ki.
Ondan sonra kapatacağım.
Yani merak eden arkadaşlar zaten hani videoda anlattık yeterince ama mağazaya uğradıklarında da daha çok e, bilgiyle ya da atıyorum deneterek de zaten göstereceğim için mağazamıza da bekleriz kendilerini.
Hı hı. Mototaş'ın hem Ataşehir'de hem de Kadıköy Kızıltoprak'ta mağazası var.
Evet.
Orada da bütün kask markalarını görebilirsiniz. Distribütörlüğünü yapmış olduğumuz Arai, A G V, Dainese ve birçok motosiklete dair her şeyi bulabilirsiniz. Biz de dilimizin döndüğünce YouTube kanalımızda anlatmaya çalışıyoruz. Sizlerle buluşturuyoruz. Özellikle yeni gelen ürünleri. E, çünkü şehir dışında yaşayan arkadaşlar oluyor, bizlere soruyorlar ama biz distribütör olduğumuz için Türkiye'nin birçok yerinde bayilerimiz de var.
Evet.
Yani bu kaskı Türkiye'nin birçok yerindeki bayilere gidip görebilirsiniz. Aşağıdaki web sayfasına tıklayarak oradan iz-, inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Fiyat bilgisi alabilirsiniz, size'larını, bedenlerini hepsini görebilirsiniz. Web sayfasını bırakıyoruz. Oradan da ürünü daha detaylı inceleyebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hakan, sana çok teşekkür ediyoruz. Bizlere vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Böyle yoğunsun, tam sezonda böyle tutup tutup ben size hadi gel şunu anlat diye sağ olasın.
Ne demek? Hiç problem değil yani. <laughs> Anlatırım, hiç problem değil tabii.
Çok teşekkür ederim. Umarım video faydalı olmuştur. Merakları en azından birazcık da olsa gidermiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videolar geldiğinde haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.